Önceki programda Ankara ile Moskova'nın gıda krizine karşı bir tahıl koridoru planında çalıştığını konuşmuştuk. Bunun aynı zamanda batıdan gelen gıda krizi alarmına karşı NATO'ya, NATO gücü olarak Karadeniz'e girmeye çalışmaya dönük bir takım planlamanın önüne geçme potansiyeli olduğu üzerinde de durmuştuk. Şimdi o programdan sonra Ankara'ya bir çalışma ziyareti yaptı Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ve burada e, gıda krizine karşı tahıl koridorunun da gündeme geldiği ama işte Suriye'den Orta Asya konularına kadar, Kuzey Afrika meselelerine kadar pek çok konunun görüşüldüğü iki Dışişleri Bakanı arasında bir geniş çerçeveli görüşme oldu. Konumuza e, dönersek o görüşmede ne vardı? Aslında bir önceki programda konuştuklarımız e, bir mutabakata e, dönüşmüş oldu. Yani gıda krizine karşı Ankara ile Moskova bir tahıl koridoru çözümünde artık mutabık. E, Hem Lavrov hem Çavuşoğlu bu konuda e, ortak basın toplantısında da e, olumlu mesajlar verdiler. E, Şimdi meselenin artık e, bir dörtlü mekanizmanın inşası aşamasına geldiğini görüyoruz. Dörtlü mekanizmadan kasıt e, Türkiye ve Rusya dışında Ukrayna'nın ve Birleşmiş Milletler'in de dahil olduğu bir mekanizma oluşturulması. Bu mekanizma e, oluştuğu takdirde harekete geçilecek ve iki aşamalı bir çalışma üzerinde durulacak. Birinci aşama Türkiye'nin de desteğiyle Ukrayna limanlarındaki Ukrayna mayınlarının temizlenmesi. İkinci aşama ise Rusya ve Ukrayna'ya bağlı gemilerin, buğday taşıyan gemilerin Türkiye'nin koordinasyonunda tahıl koridorundan Batı pazarlarına ulaştırılması ve bunların tabii dönüşünde de o gemiler ne taşıyoru kontrol etmek üzere de yine Türkiye'nin sorumluluğu olacak. Ve toplamda da bu plan uygulamaya geçebilirse Amerika ve İngiltere'nin gıda krizi bahanesiyle Karadeniz'e NATO gücü sokma planı da boşa çıkarılmış olacak. Burada tabii henüz e, Ukrayna'nın e, olumsuz tutumu sürüyor. Hatta Ukrayna burada Türkiye'yi de dahil ederek e, bir takım suçlamalar yapıyor. Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Rusya'nın Ukrayna buğdayını çalıp Türkiye'ye verdiğini bile söyledi e, ne yazık ki. E, şimdi mayın, mayınlar meselesi e, gündemde ama Ukrayna e, henüz bu konuda e, ılımlı ve olumlu bir e, tavır almış değil. E, mayınların temizlenmesine karşı çıkıyor. E, bu vesileyle Ukrayna'nın mayınları temizlendiğinde Rusya'nın e, kendisine e, denizden de saldıracağını iddia ederek şimdilik karşı çıkıyor. Tabii bunun askeri olarak e, çok bir anlamı yok. E, yani o Bu kadar büyük füze menziline sahip bir ülkenin mayınlar temizlendikten sonra saldırıp saldıramaması gibi bir durum tabii söz konusu değil. Bu daha çok bir e, bahane olarak kullanılıyor. Fakat bahane olarak bunu Ukrayna dile getirirken aslında birkaç ay önce ortaya çıkan e, Karadeniz'de mayın tartışmasının da e, öznesinin kim olduğunu ortaya koymuş oluyor. Hatırlarsanız hem Boğazlar'da hem e, Romanya ve Bulgaristan sınırında e, bazı mayınlar ortaya çıkmıştı. E, o dönemde e, Ukrayna Rusya'yı, Rusya da Ukrayna'yı suçlamıştı bu mayınlar nedeniyle. Şimdi Ukrayna e, dolaylı olarak aslında o günkü e, tabloda da bunların kendi mayınları olduğunu da itiraf etmiş oluyor. Meselenin bir de böyle bir yanı var. Neyse, biz gıda krizi e, konusunu e, biraz kendi ülkemizin sorunuyla da birleştirerek e, değerlendirmeye çalışalım bu programda. Şimdi gıda, gıda krizi bir bahane gibi kullanılıyor. Ee, özellikle son iki üç haftadır bu Batı tarafından hızla e, gündeme getirildi. Şimdi tabii dünya genelinde gittikçe krize dönüşme işaretleri veren bir gıda sorunu elbette var. Fakat bu sorunun kaynağı Ukrayna buğdayının ihraç edilememesine indirgemek aslında tipik bir e, Batı kurnazlığı. Çünkü e, krizin esas kaynağı emperyalist Amerika'nın dayattığı neoliberal politikalar nedeniyle Türkiye ve benzeri ülkelerde aslında tarımın çökertilmesiydi. Bunun yanında Ukrayna'nın ihraç edilmeyi bekleyen buğdayının miktarı aslında çok önemsiz kalıyor. Şimdi Lavrov Çavuşoğlu basın toplantısında da Lavrov buna dikkat çekti. Şöyle dedi: Batılılar gıda krizini bir facia gibi göstermeye çalışıyor. Ukrayna tahıl ürünlerinin piyasadaki payı yüzde bir, sadece yüzde bir, gıda krizi oluşturacak bir durum yok. Biz de hatırlarsanız bir önceki programda bazı değerler vermiştik. Kuşkusuz Lavrov'unkinden biraz farklı çünkü Lavrov piyasadaki payı e, işaret ederek bir yüzde vermiş. E, bir önceki programda benim iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılına e, dair verdiğim e, değerler üretim payı ile ilgiliydi. Piyasadaki pay değildi. Fakat o bile e, şu bakımdan önemli. Bu hakikaten Batı tarafından e, başka türlü kullanılıyor. Niye dersek, bakın üretim e, paylarına da bakarsak dünyada toplam e, buğday üretimi yedi yüz yetmiş beş milyon ton e, şeklinde. Bunun sadece yirmi beş milyon tonunu Ukrayna üretiyor. Yani bu da yaklaşık yüzde üç demek. Oysa Rusya'nın e, ürettiği miktar seksen beş milyon ton. Yani e, toplamın dünya e, üretiminin yüzde on biri. Rusya'nın Ukrayna'ya e, oranı da üç buçuk kat gibi. Kuşkusuz her iki ülkenin e, üretim toplamının üstünde bir ihracat oranı var. O da ayrı bir kalem ama E, şöyle özetleyebiliriz bu verilere bakarsak. E, Batı yaptırımları nedeniyle e, Rusya'nın buğdayının ihraç edilememesinin gıda krizine etkisi, ihraç edilemeyen e, Ukrayna buğdayının etkisinden çok daha fazla. Yani kabaca üç kat. Dolayısıyla e, bu Batı tarafından e, hep söyleye geldiğimiz gibi gıda krizi gerçek bir e, alarm verme e, ihtiyacı nedeniyle değil, Amerika ve İngiltere'nin bunu bahane ederek e, Karadeniz'e girmek istemesi nedeniyleydi. Ankara ve Moskova'da e, burada e, bir tahıl koridoru planlaması yaparak bunun önüne geçmeye çalışmış oldu. Şimdi gelelim kendi sorunumuza. Şimdi tarım e, denilince tabii Türkiye'de tarım e, A K P iktidarı dönemi boyunca uygulanan e, politikalar e, nedeniyle çökertilmiş durumda. Madem gıda krizi bu kadar önemli, e, gelin şunları tartışalım. Yani gıda krizinin, tarım politikalarının en önemli e, kalemi nedir? E, mazot fiyatıdır, motorin fiyatıdır. Şimdi geçen yıl Haziran ayında motorinin litresi sadece yedi T L idi. Şu anda yirmi sekiz T L. Yani bir yılda tam dört kat artmış durumda. E, şimdi e, mazot en büyük e, kalemlerden biri ise tarımda bu dört kat arttıysa e, nasıl e, gıda krizini e, çözmüş olacak Türkiye? Ha bu arada benzer oranlar e, başka kalemlerde de var tabii. Benzin, doğalgaz, elektrik, e, yani en kabaca dolara göre e, hesaplarsak e, geçen yıl sekiz altmış iki liraydı bir dolar. Bu yıl şu anda on yedi lirayı geçmiş durumda. Yani bir yılda e, iki katından fazla artmış durumda. E, şimdi bu haliyle içtiğimiz sudan yediğimiz ekmeğe kadar her şeye yansıyor. E, bir yıl içerisinde e, evime giren damacana suyun fiyatının e, iki buçuk kat arttığını e, görüyorum en basitinden. İşte ekmeğin fiyatı ortada, simitin fiyatı ortada. E, marketten yaptığınız alışverişlerde e, artık böyle hani altı ayda bir fiyat değişikliğini değil, neredeyse her hafta fiyat değişikliğini yaşadığınız bir tablo var. Peki bu tablo e, dış güçler için de geçerli mi? Niye? Çünkü Türkiye'de e, mesele hep dış güçlere bağlanıyor. Efendim enerji fiyatları dünyada her yerde artıyor. Ukrayna'da savaş var. E, o yüzden e, bunlar oluyor diye e, bir hükümet propagandası var. Peki öyle mi bakalım? Yani enerji fiyatları doğru tüm dünyada arttı. Fakat dünya bizim kadar zam gördü mü? Hayır. Şimdi bakın, geçen hafta enflasyon e, açıklandı. TÜİK'in enflasyonu yıllık artık yüzde yetmiş üç buçuk.
Yani TÜİK bu. E, ne kadar gerçeğe e, uzak olduğunu biliyoruz. Çünkü bağımsız ENAG'ın e, Veysel Ulusoy liderliğindeki, Profesör Doktor Veysel Ulusoy liderliğindeki bağımsız ENAG'ın açıkladığı enflasyon ise yüzde yüz altmışın üstüne çıktı. Fakat biz gelin resmi olan e, TÜİK'i alalım. Yani A K P'nin e, düzelttirdiği e, enflasyonu alalım. E, TÜİK'i baz alsak bile durum vahim. E, çünkü e, savaşın yaşandığı Ukrayna'da enflasyon yüzde yirmi. Savaşın olduğu Rusya'da enflasyon yüzde on sekiz. Bizde TÜİK'i bile baz alsak yüzde yüz yetmiş üç. Şey, yüzde yetmiş üç. Yani e, resmi olan bile Ukrayna'daki enflasyonun üç katından fazla. E şimdi bu nasıl olacak? Yani siz içeride propaganda yapıyorsunuz. Tamam, bu zamlar oldu ama bu bize özgü değil. Ukrayna'da savaş var. Enerji fiyatları arttığı için böyle oldu diyorsunuz. İyi de Ukrayna'da bu kadar olmuyor. Yani Ukrayna'daki savaş e, Ukrayna'yı e, daha mı az etkiliyor Türkiye'den? Türkiye'de enflasyon niye Ukrayna'dakinin üç katından fazla? Şimdi bakın, işin bir başka acı gerçeği daha var. Bu düzeltilmiş enflasyon kuşkusuz biliyorsunuz. TÜİK e, hiçbir e, gerçekliği kalmadı artık. Yani o enflasyon sepetindeki ürünler yıllarca e, kışın e, güneş yağı, e, yazın e, bambaşka pimpon topu gibi e, ürünlerdi vesaire. Şimdi onları da artık listelemeyi bıraktılar. Yani esas olan e, kalemler işte doğalgaz, elektrik gibi giderleri baz alsak bile bir ayda yapılan zamlar ortada ama TÜİK enflasyon açıklıyor aylık yüzde iki nasıl oluyorsa. Her neyse, biz yine de A K P'nin bu düzeltilmiş enflasyonunu baz almayı sürdürelim. Şimdi buna rağmen bile bakın tüketici enflasyonu da Türkiye bin dokuz yüz doksan sekizin verisine döndü. Üretici enflasyonunda da bin dokuz yüz doksan beşin enflasyonuna döndü. Yani hoş geldin doksanlar. A K P enflasyonda Türkiye'yi tam yirmi yedi yıl geriye götürmüş durumda. Şimdi bakın biz e, YouTube programlarında, Cumhuriyet Gazetesi yazılarında e, çok sık e, A K P'nin bir mali sermaye partisi olduğunu ve onun uyguladığı ekonomi politikaların zengini zenginleştirmek, yoksulu yoksullaştırmak üzere e, bir sistem e, inşa ettiğini yazdık, çizdik, konuştuk, söyledik. Fakat emin olun bu kadar yazmama, bu kadar anlatmama, e, Tele bir'den de çok sık e, yayınlarda ekonomi konusunda benzer değerlendirmeleri yapıyorum. Yani yazmama, söylememe, anlatmama, konuşmama rağmen bütün yazdıklarımdan daha e, anlamlı bir şekilde bir cümlesiyle Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati tabloyu özetledi. Yani ben bu kadar iyi anlatamadım. <laughs> Dedi ki Nebati, bu sistemden Dar gelirliler hariç üretici firmalar, ihracatçılar kar ediyorlar. İşte A K P'nin yarattığı sistem bu. Dar gelirliler hariç diğerleri kar ediyor. Fakat burada tabii şöyle bir e, algı durumu var. Sanki dar gelirliler de böyle bir dar grupmuş gibi bir algı yaratılıyor. Hayır. E, tam tersine artık dar gelirliler Türkiye'nin e, en geniş grubu haline gelmiş durumda. Niye? Çünkü orta gelir grubu da artık dar gelirli. Orta üst gelir grubu da neredeyse artık dar gelirli. Daha somut verilerden gidelim. E, Türkiye'nin şuradan tam e, verileri söyleyeyim hatta. Türkiye'nin en zengin yüzde onu artık gelirin yüzde elli beşini alıyor. En yoksul yüzde elli ise gelirin sadece yüzde on ikisini alabiliyor. Yani Türkiye'nin yarısı Türkiye'nin gelirinin yüzde onunu alan bir tabloyu düşünün. Yani bu hepimizin artık dar, dar gelirli olduğu bir tablo demek. Bunun başka hiçbir anlamı kalmamış oldu. E, dolayısıyla hızla daha da yoksullaşıyoruz. Hızla orta gelir grubu da dar gelirli oluyor. E, kısacası e, artık A K P iktidarından kurtulmak e, dar gelirler açısından artık bir açlık meselesi haline gelmiş durumda ne yazık ki.